Hepinize merhabalar. Dinamik Yatırım'la birlikte hazırladığımız Dinamik Gündem'de haftanın gelişmelerini değerlendireceğiz yine sizlerle. Ee, geçtiğimiz haftanın yurt dışı piyasalarını e, domine eden diyelim gelişme Silicon Valley Bank'in e, yirmi bir milyar dolarlık tahvil e, zararını bir nokta sekiz milyar dolara realize etmesi sonrası oluşan e, türbülans oldu diyebiliriz. E, bankanın e, mudilerinin mevduatlarını çekmek e, konusunda e, çok yoğun bir talebinin olması e, en sonunda F D I C'nin devreye girmesine ve de e, bankanın işlemlerinin durdurulmasına neden oldu. E, ve de bir kayyum atandı bankaya. E, buradaki e, riskin ilk başta çok yayılacağı düşünülmese de e, ardından Silvergate Capital'ın da aynı e, durumda olduğunu e, açıklaması yayılma riskinin, contagion dediğimiz yayılma riskinin oluşup oluşmayacağı şüphelerini e, meydana getirdi ve de e, şu anda yurt dışında A B D bankaları arasında böyle bir kırılganlığın ve yayılmanın söz konusu olup olamayacağına dair önemli bir e, şüphe bulunuyor. E, F D I C iki bin yirmi iki sonunda bütün bankalardaki A B D bankacılık sisteminin, F D I C biliyorsunuz e, mevduat e, sigorta kuruluşu A B D'nin, e, American Federal Deposit Insurance Corporation e, ve iki bin yirmi iki sonunda A B D'de bankacılık sisteminin hem satılmaya hazır menkul değerler hem de vadeye kadar elde tutulacak menkul değerlerle ilgili zararın altı yüz yirmi milyar dolar e, civarında olduğunu açıklamıştı. E, Fed'in faiz artışıyla birlikte e, realize edilmemiş e, zararların e, büyüklüğü artıyor. Her geçen gün artıyor. E, geçtiğimiz hafta içerisinde Powell e, kongre önünde bir sunum gerçekleştirdi. E, ve de daha uzun süreceğinin sinyalini verdi. Belki daha yüksek adımlarla ilerlemek gerekeceğinin de sinyalini verdi. E, bunun üzerine S V B e, zararını realize etme kararı almıştı. E, direkt bunun üzerine değil ama aynı zamanlara denk gelecek şekilde, öyle söyleyelim. Şimdi A B D'nin, e, A B D'de Fed'in uyguladığı faiz artışlarının e, bu zararlarla ilgili bir risk e, oluşturabileceğine dair e, şüpheler gündemde. E, dolayısıyla da piyasa fiyatlamasını oldukça olumsuz etkiler nitelikte. E, Bu e, açıklama sonrası veya bu kırılganlık sonrası A B D tahvillerine olan aslında talep de bir yandan arttı. İki yıllıklar beşin üzerine gelmişken e, yeniden dört seksenlere doğru geri çekilme yaşadı. Dolar endeksinde bir e, şey var, e, artış var. yüz dördün üzerinde bir seyri var. Ayrıca da piyasa fiyatlamasını tabii etkileyen önemli bir gelişme tarım dışı istihdam verisi oldu. E, Cuma günü açıklandı ve de yine beklentilerin üzerinde gerçekleşti. Geçen ay hatırlarsanız beş yüz on yedi bin kişilik artışla beklentinin çok çok üzerinde gerçekleşmişti. Orada küçük bir revizyon var. beş yüz dört bine revize edildi veri ama bu ayın verisi, yani Şubat ayı e, verisi iki yüz beş bin kişilik bir artış beklenirken e, üç yüz bin kişinin üzerinde gerçekleşti. üç yüz on bir bin kişi olarak gerçekleşti artış. E, ve de e, ücret enflasyonu, yani, yani ortalama saatlik ücretlerde artış görüldü. Aslında artış bekleniyordu. yüzde dört nokta yedi olması, dört nokta dörtten dört nokta yediye yükselmesi bekleniyordu. dört nokta altıya geldi ama yine de ücret enflasyonunun var olması Fed'in istemediği bir e, gelişme. E, hem hizmet enflasyonu hem de istihdam piyasası ile ilgili önemli endişeleri var biliyorsunuz Fed'in. E, politikasını da buna uygun olarak geliştiriyor. E, işsizlik oranı aslında yüzde üç nokta dörtten üç nokta altıya yükseldi ama bunun bir kısmı e, iş gücüne katılım oranındaki artıştan gerçekleşti. E, dolayısıyla e, yine Fed'in daha hızlı hareket etmesi gerektiğine dair bir e, veri açıklanmış oldu. E, bu da yine e, piyasa fiyatlamasını olumsuz etkiledi. E, haftanın sonu itibariyle iki yıllık e, tahvil faizi aslında e, veriye rağmen düşüşünü sürdürdü ve dört elli dokuz, en son yüzde dört nokta elli dokuz seviyesinde e, gerçekleşti. E, yüz dörde kadar gerilemişti dolar endeksi, yüz dört nokta altıda haftayı kapatmış oldu. Karışık bir e, piyasa fiyatlaması var. E, dediğim gibi bu önümüzdeki haftada daha da karışması ihtimali var. Çünkü salı günü enflasyon gelecek. A B D'de enflasyon tüm küresel piyasalar için oldukça önemli. Salı günü e, saat on beş otuzda alacağız enflasyon verisini. E, yüzde dört, altı nokta dörtten altıya gerilemesi bekleniyor. Çekirdek enflasyonunda beş nokta altıdan beş buçuğa e, düşüş göstermesi bekleniyor. Yine beklentilerin üzerinde bir gerçekleşme e, gerçekten algıyı daha da bozacaktır. E, zaten bankacılık sistemiyle ilgili bir kırılganlık, e, önemli bir e, Lehman krizinden sonra diyelim önemli bir e, stres yarattı piyasalarda. Bir de üzerine e, enflasyonun yeniden e, canlanması diyelim. Üzerine daha da e, ciddi bir olumsuz fiyatlama unsuru olacaktır. E, bir sonraki gün çarşamba günü üfe verisi açıklanacak. Aslında o kadar çok e, piyasa etkisi olan, TÜFE kadar piyasa etkisi olan bir veri değil ama e, verilere hassasiyeti yükseldi tabii piyasaların. O yüzden önemli olabilir. altıdan beş nokta dörde e, gerilemesi, çekirdek üfenin ise beş nokta dörtten beş nokta ikiye gerilemesi bekleniyor. Enerji maliyetlerindeki gevşeme burada önemli. E, burada da yine beklenenin e, üzerinde bir, e, sürpriz bir, e, gerçekleşme olumsuz bir, e, piyasa fiyatlamasına neden olabilir. Yine enflasyonla ilgili önemli bir veri Cuma günü açıklanacak. Michigan Üniversitesi'nin, e, enflasyon beklentisi verisi. E, bir önceki ayda üç nokta dokuzdan dört nokta bire yükselmişti bir yıllık enflasyon. Burada bir gevşeme olup olmadığını, e, görmek, e, piyasalar açısından yine önemli olacak. Haftanın bir diğer yine, e, piyasa açısından önemli gelişmesi Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası faiz kararı var. E, saat on altı on beşte açıklanacak. Perşembe on altı kırk beşte de basın toplantısı var. Hatırlarsanız geçen hafta Lagarde elli baz puanlık bir artışı zaten planladıklarını söylemişti Mart ayı için. O yüzden, e, beklentiler full <laughs> elli baz puan artış yönünde ama önümüzdeki döneme dair tabii yeni yönlendirmesi, yeni sözlü yönlendirmesi ne olacak Lagarde'ın? Bu kadar açık bir yönlendirmede bulunacak mı? Parasal aktarım mekanizmasını nasıl görüyorlar? Ee, veya ve, e, ekstra bir, e, müdahaleye, e, biliyorsunuz Transmission Protection Mechanism diye bir mekanizmaları, e, vardı ama kullanmamışlardı. E, bu tür bir, e, önleme ihtiyaç duyulacak mı? Bunları duymak, e, piyasa açısından önemli olacak. Euro dolar paritesi açısından da önemli olacak. yüz beşin altına gelmesiyle Euro dolarda hafif bir yukarı seyir görmüştük. E, toplantı sonrasında biraz daha kalıcı bir fiyatlama olacaktır. Aşağı veya yukarı yönlü piyasaların tatmin olup olmamasına, e, bağlı olarak. Önümüzdeki hafta, e, küresel piyasalar açısından bir diğer önemli veri seti diyelim. Pe-, pek çok bölgeden sanayi üretimini alacağız. E, küresel büyüme görünümü açısından önemli. E, Salı günü Çin'de, Japonya'da ve Euro bölgesinde, Cuma'da Amerika'da sanayi üretim verileri açıklanacak. E, Çin'de açıklanacak veri Ocak-Şubat ayı ortalaması, e, açıklanacak ve de bir nokta üçten iki nokta altıya yükselmesi bekleniyor. Çin'de veriler biliyorsunuz toparlanmaya işaret ediyor. E, bu da bunu teyit eden bir veri olacaktır. Japonya'da ise tam tersi, e, sıfır nokta üçten Ocak ayında dört nokta altı daralmaya dönmesi, e, bekleniyor. O tarafta, e, zayıflık hakim, öyle söyleyelim. Yani Asya'da, e, genele yayılmış bir toparlanmadan söz edemiyoruz. E, Euro bölgesinde ise e, Salı günü gelecek dediğim gibi bir nokta yedi daralmadan sıfır nokta iki toparlanmaya, e, dönmesi bekleniyor. Artı sıfır nokta iki büyümeye be-, e, dönmesi bekleniyor. Euro bölgesinde de veriler aslında, e, çok ciddi bir, e, daralmaya diyelim. Yavaşlama evet görülüyor ama daralmaya işaret etmiyor. Cuma günü dediğim gibi sanayi üretimi gelecek, e, A B D'de. E, sıfır nokta dört, e, olarak aylık artışın Şubat ayında sıfır nokta dört olması bekleniyor. Sıfırdı. E, dolayısıyla bu da yine enflasyonist, e, üretim ve talep koşullarının, e, canlı olduğuna işaret eden bir veri olacak. Eğer beklentiye paralel, e, gelirse. E, küresel büyüme görünümü açısından aslında Çin ve A B D'nin ve Euro bölgesinin tabii toparlanması iyi haber ama enflasyonla mücadele açısından kötü haber olacak yurt dışı görünüm açısından. Yurt içinde ise E, oldukça önemli, hareketli bir haftaydı diyebiliriz. Merkez Bankası'nın önemli bir kararı açıklandı. Bu da tüketici kredisi faizlerinin de yine referans faize bağlanması oldu. Ticari kredi faizleri biliyorsunuz referans faizin belli bir e, katı kadar olabiliyor en yüksek. E, bunun üzerinde olursa ekstra menkul kıymet tutma yükümlülüğü doğuyor bankalar için. Aynı e, kural tüketici kredileri için de getirildi ve bir nokta sekiz ile iki katı kadar referans faizin bir nokta sekiz ile iki katı kadar e, maksimum e, tüketici kredisi faizi belirleyebiliyorlar. Bu da aylık bir nokta otuz yediye denk geliyor. Yıllık basitte yüzde on altı nokta elli altı. Bugün e, tüketici kredisi faizleri yüzde yirminin üzerinde. E, dolayısıyla e, bankaların bir an önce e, buradaki faizleri düşürmesi ya da tahvil alımına e, başlaması gerekiyor. E, burada da kademelendirme var. E, bir nokta sekizin altındaysa menkul kıymet e, tutma yükümlülüğü yok. Eğer bir nokta sekiz ile iki arasındaysa yüzde yirmisi kadar, e, verilen kredinin yüzde yirmisi kadar menkul kıymet tutma. E, ikinin üzerindeyse, iki katından daha yüksekse referans faiz oranının e, uygulanan faiz yüzde doksan e, düzeyinde menkul kıymet, kıymet tutma e, zorunluluğu getirildi. Önümüzdeki dönemde tahvil talebinde bir artış, ilk etapta tahvil talebinde, ardından da tüketici kredisi faizlerinde e, düşüş göreceğiz gibi görünüyor. E, haftanın önemli verileri sanayi üretimi verisini aldık ve bir önceki ay sıfır nokta dört daralmadan yüzde dört buçuk e, yıldan yıla artışa döndü e, Ocak ayında sanayi üretimi. Önemli bir gelişme. İlk çeyrek hızlı başlamış e, oldu. Şubat ayı ve sonrası verileri tabii ki de depremin etkilerini yansıtı-, yansıtacağı için biraz daha önemli olacak büyüme resmini görebilmemiz için. İşsizlik verileri yayınlandı Ocak ayına dair. Orada da dokuz nokta yedilik bir işsizlik oranıyla karşılaştık. on nokta iki idi bir önceki ay. E, buradan bir düşüş görüyoruz. Hizmet sektörü kaynaklı, e, bir düşüş görüyoruz. E, ancak genç işsizlik oranında ve de atıl işsizlik oranı dediğimiz, yani geniş tanımlı işsizlik oranında, e, bozulma var maalesef ki. Genç işsizlik oranı on dokuz nokta yediden yirmi nokta ikiye yükselmiş durumda. Atıl iş gücü oranı ise, e, yirmi bir nokta üçten yirmi bir nokta dokuza, e, yükselmiş durumda. O yüzden de genele yayılmış her veri, e, veriye bakıldığında, e, veya her detayına bakıldığında verinin, e, toparlamaya işaret eden, istihdam piyasasında güçlenmeye işaret eden bir veri olduğunu söyleyemiyoruz. Nitekim çok da beklenen bir gelişme aslında. Çünkü ekonomik aktivitede, e, tüketim halen canlı olmakla birlikte üretim verilerinde, e, bir parça yavaşlama olduğunu söyleyebiliriz. Bütün veriler aynı resme işaret etmiyor bu tarafta. Nakit bazlı bütçe dengesi açıklandı Şubat ayına dair ve yüz yetmiş bir buçuk milyar T L'lik çok yüksek bir açık, e, söz konusu oldu. Bir önceki senenin aynı ayında, Şubat ayında elli beş buçuk milyar T L'lik bir fazla vardı. E, buradaki çok büyük farkın çok büyük bir kısmı diyelim, tamamı değilse bile, E, kurumlar vergisindeki kaymadan kaynaklanıyor. Geçen sene, e, kurumlar vergisi tahsilatı söz konusu olurken Şubat ayında bu seneki, e, tahsilatlar, son çeyreğe dair olan tahsilatlar Nisan ayına kaydı. E, dolayısıyla Nisan ayında aslında bu verinin bir parça düzeltmesini görüyor olacağız. E, o yüzden de, e, bütçe, e, bütçenin tamamında, hani doğasında diyelim, doğal, e, seyrinde değil, e, harcamalar arası kaymadan kaynaklanan bir bozulma diyebiliriz çok büyük oranda. Önümüzdeki hafta bütçe verisi de merkezi yönetim bütçe, tahakkuk bazlı bütçe dengesi de gelecek ayın on beşinde. Bununla ilgili bir beklenti bulunmuyor ama, e, burada da geçen senenin aynı ayında, e, altmış dokuz nokta yedi milyar T L olarak gerçekleşmişti. Muhtemelen bu sene aynen, e, nakit bazlı bütçede olduğu gibi çok büyük oranda bir, e, bozulma göreceğiz. Çarşamba günü on birde gelecek veri. Onun dışında haftanın iki tane önemli verisi, e, bir tanesi pazartesi açıklanacak Ocak ayı ödemeler dengesi verisi. E, dokuz nokta iki milyar T L'lik bir piyasa beklentisi var. Eğer bu, bu beklentiye paralel bir gerçekleşme olursa kırk sekiz nokta sekiz milyar T L'den elli bir milyar T L'ye çıkan bir cari açıkla karşılaşacağız. E, ihracattaki yavaşlama kaynaklı ve de, e, turizmdeki iyileşmeye, e, rağmen ihracattaki yavaşlama kaynaklı ve ithalattaki hızlı seyre, e, bağlı olarak bozulma devam ediyor, e, cari dengede. Yine Ocak ayı itibariyle bu bozulmanın, e, sürdüğünü göreceğiz muhtemelen. Cuma günü de piyasa katılımcıları anketi açıklanacak, e, ve burada da yıl sonu beklentisi şu an otuz beş nokta yetmiş altı seviyesinde ama, e, bir önceki aya nazaran bir bozulma görüp görmüştük burada Şubat ayında otuz iki buçuktan otuz beş nokta sekize yükselen. E, muhtemelen buradaki bozulmanın da, e, devam ettiğini görüyor olacağız. on iki ay ileriye dönük enflasyon beklentisi ise, e, şu anda otuz nokta yetmiş beş seviyesinde bulunuyor. E, haftanın en önemli verileri bu şekilde olacak. Yine, e, farklı gelişmeler oldukça, önemli gelişmeler oldukça, e, sizlere videolarımız aracılığıyla ve raporlarımız aracılığıyla, e, ulaşıyor olacağız. Paylaşacağız gelişmeleri. Hepinize iyi haftalar, bol kazançlar.